Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda sizlere işlem dövizli bir siparişin faturaya aktarımında ya da fatura içerisinden bu siparişin çağrılması esnasında işlem döviz tutarını nasıl sabit tutarız ya da yerel para birimini nasıl sabit tutup işlem dövizini güncelleriz, bunu göstermeye çalışacağım. Hemen başlayacak olursak öncelikle dosya menüsünde günlük döviz kurlarında düne ve bugüne görmüş olduğunuz gibi iki adet kur bilgim var. Kaydediyorum. Menüden ticari sistem yönetimi tanımlar, satış dağıtım parametrelerine geliyorum ve belirlemem gereken iki önemli parametre var. Bunlardan ilki bu parametre işlem dövizi, irsali sipariş teklif yönetimi fişleri aktarımında işlem dövizi kuru güncellenecek diyorum. Akabinde diğer parametrem teklif sipariş irsali fatura hareketlerinde işlem döviz kuru değiştiğinde yerel para birim tutarları güncellenecek diyorum ve bu parametre değerlerini kaydettim. Şimdi satış siparişlerinden düne ait bir tane sipariş gireceğim hemen. Bir cari hesap seçtim. Bir stok kartı seçiyorum. Detaylar sekmesinde işlem döviz türümü seçtim ve düne ait kur değerimi görüyorum. Raporlamayı da aynısına çekeyim. Çok önemli değil. Fiş sekmesinde satırlar ve geneli işlem dövizi yapıyorum. Miktar ve dövizli birim fiyat girişi gerçekleştirdim. Kafa karıştırmasın, K D V'yi silelim. yüz dolarlık bir birim fiyat, buna istinaden yedi yüz altmış virgül kırk sekiz olan bir T L tutarını görüyoruz. Bunu kaydettim. Öneri durumunda olan satış siparişimin onay bilgisi ekranında sevk edilebilir hale getiriyorum. İster bunun üzerinden faturala diyebilirim. İstersem de fatura üzerinde, yani faturalar browserında ekle dedim. Bugüne ait bir fatura açıyorum. İlgili cari hesabımı seçtikten sonra sağ mouse'da sipariş fişi aktar dedim. Buradan ilgili siparişimi görüyorum. Sol tarafına çek atıp aktar diyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüz dolarlık e, işlem dövizi tutarı sabitken kura istinaden ilgili birim fiyatım güncellendi. yedi yüz doksan virgül seksen beş olarak görüyorum. Şimdi tam tersini yapıp e, yerel para birimini sabit tutup işlem dövizi nasıl güncelleniyor ona da bakalım.
Tekrar menüden satış dağıtım parametrelerine gidiyorum. Bu sefer teklif sipariş irsaliye fatura hareketlerinde işlem döviz kuru değiştiğinde parametresini işlem döviz tutarları güncellenecek olarak belirliyorum. Tamam dedim. Tekrar düne ait bir sipariş gireceğim. İşlem döviz e, türümü ve kur bilgimi giriyorum. Fiş sekmesinde keza genel ve satırları işlem dövizi olarak belirliyorum. Miktar yine dövizli birim fiyat bilgisi girdim. yüz dolar yedi yüz altmış virgül kırk sekiz lira. Kaydediyorum. Durumunu sevk edilebilir yaptım. Tekrar faturamı açıp siparişimi çağıracağım. Sol tarafını çek ediyorum ve aktar dedim. Görmüş olduğunuz gibi yerel para birimi yedi yüz altmış virgül kırk sekiz kalırken dövizli birim fiyatımız yüz dolardan doksan altı virgül on altı dolara yuvarlayacak olursak e, düşmüş oluyor. Böylece ilgili kura istinaden yerel para birimini sabit tutmuş, işlem döviz tutarını güncellemiş oluyoruz. E, videomuzun başında söylediğimiz gibi bu videoda iki e, başlık, iki başlıkta ele aldık bu işlemi. Birincisi işlem döviz tutarını sabit tutup yerel para birimini güncellemek. Diğeri ise yerel para birimini sabit tutup işlem döviz tutarını güncellemek. Ee, bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.